Hayat biraz da böyle. Parçalı bulutlu. Nasıl ki dipsiz kuyularda tutunup çıkabileceğim bir umut ışığı buluyorsam, en mutlu anımda da gölgeler eşlik ediyor düşüncelerime. En mutlu anımda da biteceği endişesi geliyor. Bazı mutlulukları da öyle süreçlerden geçerek elde ediyorum ki, mutluluğu da sürece yaymak istiyorum. Tek bir anlık sevincin sürece haksızlık olacağını düşünüyorum. Sadece mutlu anlarıma ait değil. Aynı endişe hüzünlerimde de buluyor beni. Sanki hakkını vermezsem üzülmemin, mutlu anlara hakkım yok gibi hissettiriyor. Bir dönemimi bu hisleri ayıklamaya ayırmış olsam da, hediyem bu beraberliğin iyi gelen taraflarını keşfetmek oldu. Doğarken annesinden ayrılan insan, ne var olmanın mutluluğunu ne de ayrılığın hüznünü tek başına yaşayabilir dedim. Sonra mutluluk için ödenmesi gereken bir yas bedeli olduğunu öğrendim. Mutluluklar hüzünlere, varoluşlar ayrılık acısına karışıyor. Bugünün hüznü ilk hüznün kabulüyle azalıyor. İki farklı şarkı tek duyguda kesişiyor. Hayat biraz da böyle. Netlikleri mükemmel sanarken zıtlıklar sevişiyor. Ordu istiyorlar, savaş çıkar diyorlar, silah veriyorlar anne, bana öldür diyorlar, yeter diyorlar anne, kalk diyorlar anne, bir başıma diyorlar, sensiz olamam, yapamam, beni de al yakın. Ne kadar daha devam edecek? Ne zaman biteceğine dair bir şey söyleyemez misiniz? Ya da sürecin neresinde olduğuma dair.
O zaman iç dünyamı birleştirdiğimde de buradan ayrılacağım. Buradan ayrılmanın mutluluğuyla hüznünü bir arada yaşayacağım.